Evet, akşam gezelim dedik.
Koyun sürüsüne rastladık.
Evet. Abi şimdi bu koyunların içinde şeyler var, keçiler var. Bunların yörüngesini bozmuyor mu?
Biz yani bir saat, yarım saat salıyoruz şimdi yemleri dökülürsene kadar.
Ha, aynı beraber olmuyor normalde.
Yok yok, şimdi ayrı ondan.
Ha. Çünkü keçi sıkıntılı yani. Keçi alır götürür sürüyü.
O kadar değil ki, yarım saat akşam, yarım saat sabah. Şimdi yemlerini sularını dolduruyorlar.
Ha, yeni çıkardın.
Ha, yeni çıkardım. Eleman teki bugün gitmiş.
Anladım.
Yemlerini dökesiye kadar.
Vay. Abi kuzu satıyor musunuz?
Ha, satıyoruz başkanım.
Şu anda kaç para bir kuzu abi?
150 lira kilo.
Kaç para?
150.
Ha, kilosu 150.
Aynen. Efendim. İyi vallahi, ne yapalım, keçi gidiyoruz. Vallahi aldım ya.
Evet arkadaşlar.
Sorunları aldım.
Görüyor musunuz güzellikleri? Keçileri. Akşam salmışlar. Yaklaşık bir herhalde tahmini bir 150-200 tane var diye tahmin ediyorum.
Geçiyorum dedim.
Maşallah. Evet.
Ama duydun mu? Bir şey satıyorum.
Çocuklarla bisikletle geziyoruz.
Var 2-3 tane var. He.
Evet. Bir tane de siyah köpek var.
Var 25 tane.
Onları koruyor.
Fiyatları kaç para? 3 lira 15 diyor. Daha değil gebe keçi ya. Ana keçi.
Evet arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Fiyatını da duydunuz.
İyi tamam, yarın gideceğim galiba. Yarın gidemiyorum pardon.
Evet. Yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz gibi burada satıyorlar. Görüşmek dileğiyle yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.